Hiç masanın başına oturup çalışmaya niyetlenip yarım saat sonra Instagram'da kaybolmuş hissettin mi? İşte bu çağımızın ortak hastalığı, zihin dağınıklığı. Ama sorun sende değil. Sorun çevrende seni sürekli bölen bir dünya olması. Bildirimler, sekmeler, sesler, mesajlar. Ve bu yüzden artık odaklanmak yeni çağın süper gücü. İyi haber şu, bilim artık odaklanmanın nasıl çalıştığını biliyor ve işe yarayan bir teknik var. Deep Work, derin çalışma. Stanford Üniversitesi yıllar süren araştırmaların ardından çok net konuşuyor. Multitasking, yani çoklu görev, beynin dikkat kaslarını zayıflatıyor. Hatta çoklu görev yapanların I Q'su geçici olarak on puan düşüyor. Yani aynı anda birden fazla şey yaparken sanki sarhoşmuşsun gibi düşünüyorsun. Oysa sadece tek bir göreve tamamen odaklanan beyin öğrenmeyi hızlandırıyor, hatırlamayı kolaylaştırıyor, üretkenliği katlıyor. Buna nörobilim selektif dikkat diyor. Yani beynin sadece tek bir şeye odaklanıp diğer tüm uyaranları kapatması. Beyin bu anda hiper odak moduna geçiyor. Tıpkı bir tiyatro sahnesinde sadece tek bir oyuncuyu aydınlatan projektör gibi. Ve o projektör senin zihnindir. Ne tarafa döndürürsen sahne orası olur. Peki bu odaklanma halini nasıl bilinçli bir şekilde inşa edebiliriz? İşte bilimsel olarak en etkili protokol. bir. Pomodoro tekniği. yirmi beş dakika tek görev. Beynin doğal dikkat süresine en uygun aralıktır. Kısa, yoğun, kesintisiz. iki. Ortamı sadeleştir. Masaüstü temiz, bildirimler kapalı, telefon uçak modunda. Beyin dışarıda uyarıcı bulamazsa içeride derinleşir. üç. Odak öncesi hazırlık ritüeli. Gözlerini otuz saniye kapat. Derin bir nefes al. Sadece bunu yapacağım de. Bu beynin komut modunu aktif eder. dört. Dışsal tetikleyiciler yerine içsel hedef kullan. Bitirmek zorundayım değil. Bu an sadece bu iş içindir.
M I T ve Harvard'ın ortak araştırması gösteriyor. Göreve başlamadan önce yapılan mental hazırlık, bilişsel performansı yüzde yirmi yirmi beş artırıyor. Ayrıca her yirmi beş dakikalık odak seansı beyinde yeni sinir bağlantıları kurar. Bu da alışkanlık dönüşümünün temeli demektir. Küçük değişikliklerle büyük sonuçlar alınabilir. Sadece tek bir göreve odaklanarak daha hızlı öğrenirsin, daha derin çalışırsın, daha az yorulursun ve işin en ilginç yanı şu: zihin odaklandıkça odaklanmayı öğrenir.